Merhaba değerli öğrenciler, Akıllı Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. K P S S ortaöğretim sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Sınav sonuçları gelen arkadaşlarımız heyecanla nerelere tercih yapabileceğini merak ediyor. Bu videomuzda ortaöğretim K P S S ile ilgili merak edilenleri ve ortaöğretim K P S S puanı ile hangi kurumlara atanabileceğiniz hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle ortaöğretim ile ilgili merak edilenleri kısaca açıklayayım. Zamanı olmayan arkadaşlar için zaman etiketini ayarladım. Alt taraftan atanabileceğiniz kurumlardan bahsettiğim kısma atlayabilirsiniz. Ortaöğretim K P S S kaç yılda bir yapılır? iki yılda bir yapılır ve çift yıllarda yapılır. iki bin on sekiz yılında, iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi iki yıllarında yapıldı. Bir sonraki ortaöğretim K P S S ise iki bin yirmi dört yılında yapılacaktır. Ortaöğretim K P S S'nin geçerlilik süresi kaç yıldır? Sınav iki yılda bir yapıldığı için geçerlilik süresi de iki yıldır. Yani iki bin yirmi dört yılına kadar yapılacak ortaöğretim atamalarında puanınızı kullanabilirsiniz. Peki ortaöğretim K P S S'ye kimler girebilir? Lise üçüncü sınıf yani on birinci sınıfta okuyanlar, lise son sınıfta okuyanlar ya da mezunlar sınava girebilir ve yaşı ne olursa olsun tercih yapıp yerleşebilirler. Ancak daha üst bir kurumdan mezun olmadıkları sürece, yani üniversiteden iki yıllık ve dört yıllık bir yükseköğretim kurumundan mezun olmadıkları sürece kaç yaşında olursa olsunlar bu sınava girip tercih yapıp yerleşebilirler. K P S S ortaöğretim atamalarında hangi puan türü geçerlidir? Ortaöğretim memur atamalarında P doksan dört puanı esas alınmaktadır. K P S S P doksan dört ile hangi kurumlar alım yapıyor? Üniversiteler, enstitüler, bakanlıklar, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu ve Genel Müdürlüğü, Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü, Atatürk Orman Çiftliği Genel Müdürlüğü, Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü, Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü, Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı, Türkiye Vagon Sanayi A Ş Genel Müdürlüğü, Türk Dil Kurumu Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Gelir İdaresi Başkanlığı, Sayıştay Başkanlığı, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu Başkanlığı ve buna benzer birçok kuruma atanabilirsiniz. Bunların tüm listesini açıklama kısmında vereceğim. Peki, ortaöğretim memur kadrolarından bahsedecek olursak bunlar da gardiyan, infaz koruma memuru, şoför, hizmetli, düz memur, itfaiye eri, kaloriferci, zabıta memuru, teknisyen, bekçi ve İmam Hatip Lisesi mezunları için ise imam, müezzin, Kur'an kursu öğreticisi olarak atanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için abone olup abone ol butonunun yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın. İyi günler, esen kalın.